Herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir video ile sizlerleyiz. Yine yepyeni bir ağaç geldi. İçeriği değişti. Geçen hafta o yüzden altın ağaç videosu izleyemediniz. Ama şimdi bu ağaç daha yeni. Fashion'lar farklı, binekler farklı. Onları düşürmeye çalışacağız. Etkinlikleri yapacağız. Bayağı güzel ağaçta şeyler var. Bakalım oradan neler alacağız hep birlikte göreceğiz. Bu arada umarım theseus videosunu da beğenmişsinizdir. İki buçuk saatimi <laughs> almıştı o theseus videosu. E, beğendiyseniz de yorumlara yazmayı unutmayın. Şimdi videomuza geçelim. Arkadaşlar bu arada e, videomuzu bir durdurup unutuluyor genelde. Beğenmeyi, yorum yazmayı unutmazsanız sevinirim. Yorum yaz- yazmak için yorulanlar varsa <laughs> bir kalp bırakırsanız bile sevinirim. Videolarımız yeni gelen arkadaşlar videolarımızı beğendiyse de abone olursa çok mutlu olurum. Şimdi arkadaşlar bu arada indirim kodlarımız da açıklamada oluyor. Benim referansımla kayıtlı olanlar baya baya indirim alıyor. Haberiniz de olsun. Şimdi yeni bir ağaç geldi. yirmi beş tane asamız var. İçeriği farklı, işte binekler farklı. Aa, Vartuna'daki V I P seviyesi bineği değil mi la bu? Aynen. Bu binek de yok. Güzel binekmiş lan. Oo. Bu, bu, bu iyi değil de. Güzel binekmiş ha. Fashion'larda neler var abi? Hiç bakmadım bu arada arkadaşlar ben. Ne var? Böyle değişik düşük bir fashion var. Yani, yani iyi gibi gibi gibi. Çok böyle muhteşem bir fashion değil ama güzel. Diğerleri içeriği de aynı zaten. Bir de tabii daha çok malzeme lazım arkadaşlar buradan. Elmasımızı buraya gömeceğiz ama ondan önce bir şey yapasım var aslında. Eşya takasına bas ama yo. Abi şuradan şunları bir alalım. Aa baston baston dur dur. Yo akordeon la bu, baston değil ki. Tamam dur halledeceğiz. Bak akordeon. Eski fashion sepeti yüz yirmi sekiz tane var. seksen yüz seksen lazım bize ama bunu almıştık zaten. Bu fashion'ımız var. E bunu da aldık. Bu da var bizde. Bu çok çirkin. Ben bunu almam. Hiçbirini almayacağız arkadaşlar. Yok ya bok gibi fashion'lar var. Harbi çok kötü lan. Bakayım. Bu üstü iyiymiş ama çirkin be. Akrep zırhı. Kötü. Beğenmedim. Bakayım. Bu da bir değişik totoş gibi bir şey. Fashion'ı gibi. Almayacağım. Tamam geç bu. Bir daha değişir bu zaten. Sonra eşya takasında ne var? Ha, baston korkulu vermem ki. Bunları zaten toplamıştık ilk geldiğinde. Tamam. Eşya takasında burada ne var? Bu ne? Akordeon mu istiyor? Bu burayla işimiz yok abi. Titan Ruh Baba etkinliği yapmıştık. bin otuz tane basmışız. Toplayın akordeon veriyor. İşte aslında benim bu onu ha, dizlik. Dizlikle bunları alabiliyoruz ama almayacağım. Benim amacım bunlardan toplayabilmek. İşte e, bunlardan toplayabilmek bedavaya. Amaç o. Onun için de takas yapacağız zaten. Şimdi daha burayla da işimiz yok. Ödeme çarkı da var. Yükleme yapmadık. Öncekiden kalma on yedi bin elmasımız var. on altı bin dokuz yüz yetmiş. Bunun dibine vuracağız. Bakalım ağaçtan neler alacağız arkadaşlar. Ağacımız nerede? Bir, bu arada büyük çarkı bilek de var. Onu da hatırlatalım. Basacağız. Hatta şimdi basalım. Abi on tane var zaten elimizde. Bastım. beş yüz tane bundan bastım. O güzel çelik rüzgar gelsin. Lazım abi. Bu önemli. Bastım. Kötü. Bastım.
Bok gibi. Son. Bastım. Bu da bok gibi. Tohum hemen atmıyor gerçi de şu binek de bayağı iyi lan. Üf. Şuna baksana be. Yanıyor mübarek. Ben bunu istiyorum. Ama harbiden yanıyor. Mecaz yapmadım bu arada. Şimdi ağaç nerede? Bir onlu onlu şu asalarımızı bitirelim. Ne attı? H P taşı dokuz. Güzel akiti. Güzel. Böyle şeyleri seviyoruz. Bir on daha bastık. Bilmem ne ruhu, yarı kristali falan filan. Kutsal kalıp. Tamam, bunları bir bir bitirelim. Kısmet. Büyük büyüme. Rafine. O beleşe bayağı bir şey aldık lan. Zeus. Peru incisi. Güzel lan. Bedavaya bayağı bir şey aldık he. <laughs> Güzel. Şimdi bir ilk önce onlu basalım. Aa, ben şey yapmayı unutmuşum ya. Korumaya tahmin yapmayı unutmuşum. Aa, bakacağız yine. Bir onlu bastık. Bir onlu daha bas. Arıtma, kutsal kalıp taşı falan. Uzay gemisi kartımı. Arkadaşlar bineğe düşürdük. <laughs> Birinci bir tane bine. Güzel. Güzel. Şu da gelsin. Şu daha güzel. Gelsin. Bir ellilik bastık. Ne attı? Bayağı bir şey yaptı. Silah, fashion. Uzay gemisi kartımı. Bir daha mı attı lan ondan? Ya söverim ha. Atmasın lan. Dur bakacağım ya. Bir daha mı attı yoksa ben mi yanlış gördüm? Bir burada yok, bir tane atmış. Tamam, önceki bu. Önceki. Tamam, okey. O güzel kanat manat. Güzel. İyi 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 lan, iyi iyi. Güzel. Bas. Ne attı? Tatto damga taşı. Kask atmış bir de önemli. Level on saldırı nitelik ruhu. Abi güzel. Güzel. Severiz. Severiz. Böyle şeyler at. Peri birincisi güzel. Hüzün rozu geç. Titan ruh bilmem ne slot. Sonur korumada kaç saniye kaldı söylesene. Tamam sen söyle bir on beş saniye kala, yirmi saniye kala. Koruma, sembiyoz, kutsal kırmızı çanta, peri ruh incisi, Titan ne atmış? Abi galiba biz diğer bineği de aldık. Vallahi billahi diğer bine. Oğlum bayağı şanslıyız ha. iki bineği de almışız. Korumaya bir tıklayayım, ben hemen geliyorum. Arkadaşlar iki bineği de aldık ya la. Oğlum nasıl oldu bu? Lan bir kana düşürmek için kaç yüz elmas, kaç e, K elmas bastık. altmış yetmiş K elmas bastık. üç K dört K elmasa, üç K elmasa iki bineği de aldık. Allah bin bir bereket versin. Şimdi fashion'larda sıra. Bence bu fashion'ların düşme dalga dümenini azalttılar. Ne diyoruz? Bence azalttılar. sekizinci bilmem ne kısmet taşı, rafine, titan ruh taşı, büyük akıllı fashion. Devam. Titan ruh, Zeus, kutsal kalıp. Aa, binlik bas. Turuncu tılsım hazinesi. Üf. <laughs> Büyük kristal inci. Güzel. Büyük kristal inci gelsin. Odin'i fülle, full, fulleyemedik de arkadaşlar. Yıldız, yıldız, yıldız tozu gelsin. Koruma, büyüme falan. Totem yetenek taşı. Güç. Abi devam. Kutsal kırmızı çanta, Titan, Rafine, Fashion. Geç. Zeus, ruh, kutsal. Aa, tırt. Hadi abi. Abi bizi burada Taş maş at gözünü sevdiğim hadi. Şaka kutusu olur. H P taşı dokuz aynen böyle taşlar at bize. Böyle taşlarım bile daha ayarlamadım adam gibi. Sihirli, sihirli yıldız tozu iki K çok güzel. Aydınlık kristali dokuz işte bu böyle. Abi ne biriktirdim bir görseniz. Zeus olur. Ha, neler biriktirdim göstereceğim hepsini bu arada. Bildiğim stokçuluğun dibine vurdum. Saldırı dokuz level çok güzel. Bu arada şunu da söyleyeyim. İntikamcı açabilirim ama açmayacağım arkadaşlar. Peri büyücüsü Titan Tatto damga taşı ihtiyacımız yok artık. Akıllı kitap Zeus falan yargı margı. Titan ruh taşı olur. Ha, bas. Arzu kristali dokuz. Çok güzel. Ama bunlar on ikiye oldu neredeyse. Ne yapacağım la ben fazlalığı? Sihirli yıldız tozu bin tane. Peri büyücüsü Rafine. Kayıp kor kıyafet. Oo. Ne yapıyorsunuz lan siz geldiniz ikiniz de dibime? <laughs> Arkadaşlar şansı sinek yapamış, yakalamış, ağzında döndürüp döndürüp yere bırakıyormuş. Oğlum şanslı. Av mı yakaladın oğlum sen bana? Damak tadına uymadı demek ki, oyun oynuyor. <laughs> Sonra da gitmiş başında böyle izliyor. <laughs> Ulan ne değişik insanlar. Oğlum sen babanı av mı yakaladın oğlum? Sen babana mama mı getirdin? Götünü yerim senin eşek. <laughs> Ee, kayıp korku kıyafeti baktık. Akıllı kitap falan devam. Ne düşmüş? Tatlı damga. Abi bir daha uzay gemisi kartı düştü. Allah Allah. Neden? Ne yapacağım ben bu şeyi? Bizim Albedo'da gaza geldi. Adam Albedo diyor anasını satayım. Bilirsiniz animeden çok güçlü bir karakteri var Albedo. Alben de ismi de Albedo diyor. Totem yetenek, Zeus, Rafine, Mistik kan iksiri falan filan. Devam. altı bin elmasımız kaldı. Devam ediyoruz. Abi bize burada daş ver. Daş. Pasyon ver. Level dokuz. Güzel. Güzel. Devam. Ne düşmüş? Ay sıçacağım şans takasına. <laughs> Bir daha düştü abi. Yeter lan. Yine binek düştü. Tövbe tövbe. Rafine, perikristalinci çok bokuma yarayacakmış gibi. Zeus. Devam. Saldırı dokuz güzel. Olur. Yenir. Büyük tatlı boyası olur. Zeus. Titan ruh. Rüzgar kristali on. Olur, severiz. Devam. Arzu kristali dokuz. En sevdiklerimizden. H P taşı on. Daha çok severiz. Oh başka tamam. Hadi devam. Şunu almaya çalışıyorum. Niye alamadım hala? Arzu kristali dokuz. Oğlum. <laughs> Sihirli yıldız tozu bin. Oğlum okumadıklarım da var. Hayvan gibi malzeme düşüyor. Güzel. En sevdiklerimiz. Güzel. Tamam, daha bir sürü dalga dümen var. Bir şunu basalım. Şunu almaya çalışıyorum da yeter diyeceğim de. Bas. Tamam, elmas lazım. Oğlum yeter. sekiz kaç kez basmışız ki? Şardına sıçayım. E ver. Oğlum artık bakmıyorum buraya. Elmasım bitti. Heh, aldık tamam. Tamam. Abi şunu al. Şunu al. Tamam. Olur. Olur. Tertemiz. Mis gibi düşürdük arkadaşlar. Çiftliğimizde topladıysa Allah razı olsun. Şimdi abi paşyonlarımıza Fashion'larımıza bir bakalım. Abi fashion'ı zorlaştırdılar. Kim ne derse desin. Bence fashion düşme oranı zorlaşmıyor arkadaşlar. Bu arada o iki fashion de varmış bizde ama. Ay sıçayım böyle işini. Bu iki set de varmış galiba la bizde. Harbiden varmış. <laughs> Ciddi ciddi o fashion'lar varmış bizde. Aslında binekleri çektik. Hop. Uzay gemisi pilotu. Bu Vartune'deki dokuzuncu seviyede mi ne veriyordu? Hop. Dev rengeyi. O da olur. Parfüm. Mor. Yeşil. Kırmızı lazım bize. Oğlum. Bacağına sıçayım. Bunları ayrıştırmayacağım. Bunların şeyleri geliyormuş ya. Neyler, ne diyorlar ona? Depoya atarız onları. İki tane var baksana. Abi hemen. Bundan sonra da muhtemelen alan çarı videosu gelecek arkadaşlar. Haberiniz olsun. Bizim alan çarımızın videosu gelir. Galiba sanırım. Şunları depoya at. Bunları ne yapacağız? Şunları depoya at. Şöyle dursun. Tamam. Lan niye düzenleyedik ki? Neyse sıkıntı yok. Abi iki bin altı yüz tane rafine düşürmüşüz. Level atlatmadı ama olsun. Dibine geldi. altı bin altı yüz tane ruh taşı var. dört binini basacağım. Şöyle. Tertemiz. iki yüz elli daha bas. Atlatır bence. yüz. Allah belanı vermiş. Heh, tamam. Güzel, bunu atla. Şunları basacağım. Bunun etkinliği yok zaten. Güzel. Aydınlık. Karanlık. Ben böyle gidiyorum arkadaşlar bunu yaparken. Işık. Oh, doldurmadım. sekiz yüz doksan sekiz. Doldurmadım. Tamam, bu kadar. İyi, güzel ama. Güzel. Korumayı atladık mı? Bir tur atlamışız. İyi, güzel. Sonra abi sihirli yıldız tozlarına bakacağız. Oradan güzel S G kasıyoruz he. Vallahi billahi. Yani cidden güzel S G kasıyoruz arkadaşlar. E neredeydi lan o? Dur bir dakika bir dakika ben şeyi unuttum. Bir dakika hemen şuradan da takasımızı yapalım. E, yatırdı, harcadığımız elması alalım. Abi nerede? Burada şey dizlik olacaktı. Bu mu? Bu değildi ki. Bu fashion takası. Fashion, fashion. Toplam harcamayı toplayalım. Şunları al. Şunları aldık. Toplam harcama on yedi K olmuş. Daşları çekeceğiz. Haydi üç K daha harcamam lazım da nasıl olacak bilmiyorum. Bakalım. Daha iki günü var. Hayırlı işler. Buluruz bir yolunu. Yükleriz olmadı üç K ne olacak? Toplam harcama. Oğlum takası vardı bunun ya. Allah Allah. Etkinlik kaçıracağız bu arada. Heh bu ya. Bir tane mi alabiliyoruz? Üç tane mi? Oo bayağı alabiliyoruz lan. Dur. Ulan korumayı atlayacak. Dur. Tamam dur. Koruma kaç saniyesi var? yirmi yedi saniye. Tamam daha var. Abi şuna bir tane basalım. Akıllı kitap yüz elli. Şu koruma yapayım ondan sonra devam edelim. Korumada bir tur daha atladık. Bahis yapmadık ya anasını satayım. Neyse şuna devam edelim. Buradan tohum almaya çalışıyoruz arkadaşlar. Hadi bakayım. Ne? Silah simge taşı. Oyma taşı. Şundan verdi. Bir tane daha. Ya abi at şu çeliklerden, şundan, şunlardan. Binek atmayacaksın biliyorsun. Çok güzel binek. Devam. Heh, güzel. Bak çok güzel. Devam. Allah belanı vermesin. Bu nedir ya? Ben vereyim onu sana. Hadi lan. Güzel.
Çok güzel. Hemen abi bakıyoruz. Bizim var mı ki? Rüzgarı aldık zaten. Karanlık silahımız da var. Güzel abi, theseus'u da bayağı birikti yine bu arada. Hemen theseus. Abi hemen bu kadar karanlık dört yapabiliyoruz. Olsun. Olsun. Rüzgar sabunlar savaş ruhu. Tertemiz. Theseus da baga giriyor abi şu da ya. Dur. Düzenle. Evet tamam. Allah bereket versin. Şimdi devam edelim. Neye devam ediyoruz? Abi şeye bakalım. Abi buraya yanlış mı hatırlıyorum? Oğlum bu fashion'lara şey fashion'ı gelmiyor muydu ya? Ee, fısıltı fashion'ı. Çok ilginç. Oo, oh. Abi binek açalım. Bakalım ne çıkacak. dokuz K bağlamız var. İnşallah. üç tane binek attı tekte. Oha. Oğlum bir de aktif değilse üç de var ya. Of derim. dört yüz aktif değil. yüz aktif değil. Aktif üç yüz elli. Oha. Abi bitti, bütün şansımı kullandım herhalde ben ya. Tekte üç binek. Oh. Hadi bir tane daha bunun şansına. Bir binek. Abi işte sıçayım böyle bir. <laughs> Ya neden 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 güldürmüyorsun? Olsun. Olsun aldık. Oh. Bak bunun da şeyi var. Bunun varmış. Bak bunun da şeyi, o ünvanı var. Tertemiz. İlaç ilaç. Şimdi abiler ee, gidiyoruz ve şey yapıyoruz. Kaderimize giriyoruz. Buradan da bir S G kasmayalım mı? Bakalım ama on altı K var. Güzel varmış lan. on yaptık, on yaptık, on yaptık. Bunu kasıyormuşuz. Seal defansı. Kasalım. Olur. Bu ne? Defans. Ne kadar? üç bin altı yüz doksan. Tek dört bin yedi yüz otuz. Gider mi bir tur daha? Gider. beş bin dokuz yüz. Oh, dokuz level yaptık. Buradan da S G'mizi aldık. Abi ufak ufak ben olarak görmeyin. Cidden güzel S G veriyor bunlar. Ve karakteri cidden ee, şey yapıyor, aldırıyor. <laughs> Birlikten yazıyorlar abi binek bırakmadım diye. Lan nerede aldık iş binek, hemen gözlerine battı. <laughs> Şunları bir açalım hemen hızlıca. otuz bir tane <coughs> pardon. Met taşımız. Şaka kutusu <coughs> dokuz tane. Deniz kristali. Şunları aç abi. Taşlarımıza bakacağız şimdi. Elimizde neler var. Bunları aç. Bunu saklıyorum, yüz yetmiş bir tane. Biriksin. Bir K yapacağım bunu. Şimdi bir taşlara geçelim hemen. Atölye. Mozaik. Abi üf öf öf. Saldırılarımız zaten tamamdı. Abi sırayla gidiyorum. Altları niye doldurmuyor? Delik bile yok bak. Full on ikiye koyacağım abi buralara. Arada böyle şeyler var tabi. Ben koymamışımdır muhtemelen. Abi on bir çıkar. Abi biz korumayı unuttuk bu arada. Bir dakika. Bir, bir önceki tur kaçırdık herhalde. Koy. Abi hepsi cincik gibi olacak. Öyle mi diyorlar? Cincik. Koy. Tertemiz. E bitti. Tamam on birleri koyalım. Onları çıkar. on bir, on iki çıkar. Tamam abi defans mefans hiç bok koymayacağım. Full on iki. Ya çok tatlı oluyor biliyor musun böyle? Hani bir hedefin oluyor. Hep öyle yapacağım diyorsun. Buraları koyarsam sevgi alır mıyım? Evet alırım abi. Görmüyor musun? Hayvan gibi taş var. Ha, gerek yok abi. Mis gibi olsun. Tatlı tatlı dursun. Eğlenelim, keyif alalım. Buraya bunları kim koydu?
<laughs> üç değer. Bunları muhtemelen ben koymuşumdur. Elimde ne varsa eklemişimdir. Korumaya bakalım. Eğlenmişiz zaten. Unuttuk anasını. İçeri gittik o sıra. Telefon çaldı. Şimdi o da tamam. Şimdi önemli olan kısımlara yavaş yavaş geliyoruz. Peri ekipman, nitelik ruhu. Bir bakalım on level, dokuz level var. Bunlar on level yedi bin iki yüz, yedi bin yirmi. on level var mı? Var. Bu ne? Bu neymiş? Çıkar bunu. Öyle demeyelim yine de. dokuz level altı bin dört yüzün altında var mı? altı bin dört yüz, yedi bin. Oh, bunlar çok iyi lan. Abi hepsi bin yüz, on level. Saldırıya banmıştık burada da ilk sanırım. Evet. Güzel. Güzel güzel. Bunları takabilirim ama bak bunları birleştiremiyoruz zaten. Çok istediği için. Abi ne yapalım? Defans yapalım. Tamam mı? Şimdi sihirli saldırı. Oğlum sihirli saldırı. Bu arada saldırı ve sihirli saldırı olacak arkadaşlar Odin. Haberiniz olsun. üç. Dur. üç tane var. Ama bunlar daha çok iş yapar. Bu ne oğlum? Kaç item vardı? iki, dört, altı. altı tane item. Evet. Şimdi nitelik. Gel abi. on. Oo. Oğlum sihirli saldırı buradan yo var ya oğlum. bir, dört. E, gerisi nerede? Heh. beş, altı. Tamam olduk mu? En alta gitti değil mi onlar? beş, altı. Okey. Yes. İngilizcemi de konuşturdum bu arada. Peri, peri ekipmanı, nitelik ruhu. Şimdi şunları çıkar. Defans mı sil def-? Defans çıkartalım. Defans çıkartalım. Bunlar dokuz zaten. Bunlar dokuz ve on. Şimdi Odin'i artık yavaş yavaş. Bu arada basacağız elimizdeki. Bu ne lan? dokuzlu defans takmış. Bunlara çevirelim. Böyle nizami olmasını çok seviyorum bunların. Bak bu da dokuzmuş. Abi şimdi kıyamam ya. Lan oğlum. <laughs> Bunları takacağım bu arada. Bir e, sihirli defans. iki. E, bunların hepsi ezik bu arada. üç, dört, beş. Biz hepsini çevirelim. Atölye, nitelik. Hemen abi. Sihirli defansa çevir şunları. Hmm, şunları bir H P'ye çevir de. üç. Sihirli defans. üç tane daha altı. yedi, sekiz. Tamam. Peri, ekipman, nitelik ruhu. Hemen şunları da çevir. Tatlı tatlı dursun. Baksana abi şunun güzelliğine. Ne kadar güzel duruyor. Sarı sarı. bir. Şunu aç. Bu da tamam. Bu da tamam. Atölye, nitelik. Daha dirençlerimiz var. Taş. Abi ne güzel gözüküyor. Çok seviyorum ben böyle stok yapmayı ya. Harbi çok seviyorum. Nerede oğlum onlar? Heh. Bunları epey çevir de böyle durmasın. Abi bunları neye çevireceğim? Rüzgar kullanmıyor zaten. Ateş dursun. En son değiştiririz. Ateş, ateş tamam. Bunlar zaten etkinliği şu an yok. Geçen yaptık şunların etkinliğini. Şimdi peri itemlerimizi de tamamladık. Abi kaç oldu peri? sekiz yüz yetmiş üç. Bitti mi bitmedi. Tabii ki incileri de basacağız. İçinden geçeceğiz. altı bin yüz seksen dokuz. Abi yapıştır. Oh dokuz yüz beş. Ne güzel oldu. <laughs> Çok güzel oldu.
Bence çok güzel oldu. Çok az kaldı. Fulleniyor. dokuz yüz beş K yaptık abi. Tabi bunları daha basmayacağız. Geçen etkinliği toplayamadık. O kötü oldu. Elmas yükleyemedik. O ruh veren seri ödeme etkinliğini alamadığımız için şu an basmayacağım. Neyi basacağız? Sonra daha bitti mi? Bitmedi. Theseus ne alaka? Hep elim buna gidiyor. Var bir keramet. Sonra abi bunun etkinliği var. Elimizde de hayvan gibi var. dört bin tane ben basıyorum. doksan bir doksan iki oldu. Güzel. doksan yedide buna level atlatabileceğiz. Şaka kutumuz da var. Problem değil. İşimiz rahat o konuda. Aksesuarları. Abi şu mavi çok. Bir buna bakacağım bu arada. Eğer bir tane daha mavi yapabilirsek çok güzel S G veriyor. Devam. Hızlıca şunları da basayım. otuz bir level oldu. Yine gudubet sayıya geldik. Sıkıntı yok. on üç level. Şunu bir basalım. Hemen yüz dokuz no bin doksan tane ne istiyor la bu? yüz dokuz tane mi istiyor anlamadım ki. Evet yüz dokuzmuş. yüz yirmi dört, yüz yirmi dört, evet yüz yirmi dört tane istiyor. Tamam, bu da on beş oldu. Bunları da sıra. Tabii bunları tamamlayınca buradaki özelliği de alacağız. Bir bakalım elimizde bunu geliştirebilecek malzememiz var mı? üç tane var. Bir hemen bakıp geliyorum. Arkadaşlar bir tane eksiğimiz kalmış. Onu da sonra tamamlayacağız artık. Ben şeyi fark ettim bu arada bakarken. Abi benim hayvan gibi malzemem varmış. Ben yeni fark etmişim. Mesela sekiz tane Warcraft yapabiliyormuşum. Dursun, bir işimiz yok bunlarla. yirmi dört tane bundan yapabiliyoruz. Bunları halledeceğiz. Şunu bir yap da. Tamam. Tanrıça ekipmanı direkt bunu morlayabiliyoruz. Tabii ki yapmayacağız. Bunları geç. Hemen abi korumaya geçiyoruz. Şimdi korumanın... Bu ne lan? He tamam tamam sakin ol. Koruma. <laughs> E, koruma ruhu. Ekipman. Mozaik. Abi şuraya bak, on birler, dokuzlar, on ikiler, onlar. Vay baban kemiğine. Bunların hepsi on mu? Yok. dokuz, sekiz bin dört yüz, sekiz bin dört yüzün altı var mı? Yok. Bunu çıkar. on iki tak. Abi onun kaç? dokuz bin üç yüz. Bakalım dokuz bin üç yüzün altı var. Çıkar üç tane. iki takılı. Çıkar. Abi şunun güzelliğine bak. Bu da tamam, bu da bizden, bu da bizden. Bu baba, baba merhaba. Şimdi ee, saldırıyı abi bu ne, bunu niye kim takmış? Bunu ben buraya takmam bu arada. Saldırı sekiz, bu dokuz olmaz. Abi saldırılarımız sekiz mi hepsi? yedi var. dokuz var. yedi var. Abi şunu saldırı. Oh, bunların alayını saldırıya çevireceğiz bu arada. Kaç itemimiz var? iki, dört, altı, sekiz. Hemen çevireyim ben bunları. Arkadaşlar hepsini saldırıya çevirdik. Şimdi çıkartıyoruz bunları. Elimizdeki babaları takıyoruz. Şunu biraz uzaklaşayım. Kameraya gelmesin. Sonra bunu tak. on tak. Hak etti artık değil mi bu koruma? Artık güçlenmeyi hak etti yani yavaş yavaş. Çıkar. Bunu tak. Çıkar. sekiz level ne lan? dokuz takacağız. Abi şuraya bak. Dur sakin ol. Şimdi şunu tak. Abi bunları zaten dokuzları bizim birleştirmemiz çok zor. Etkinlikte birleştirmemiz, dokuz yapmamız çok zor. O yüzden bir, üç tane, üç, dört, dört tane, dört tanesini sabite çevirelim. Değil mi? Hemen çevirelim.
Abi biraz fazla <laughs> çevirmiş olabilirim. Ama yetecektir. Fazla bile gelecektir. Hemen şunları tak. Abi hepsi S G bunların bakın. Epicu S G. Ben bunu niye çıkardım ki? Ne çıkardım ben? Bunları çıkardık. Ne bunları takıyoruz? sekiz. Tamam. Oh. dokuz. altı. Çıkar. Tam mı denk geldi lan? El olsun bana valla. Şunları da yapabilirim. Defansları yediye çevirsem mi ya? Defansların hepsi bok gibi. Bok gibi deme lütfen. yedi falan takılı varmış. Bazıları çöp <laughs> tabii tabii. Şuraya bak. Bazılarında var, bazılarında yok. Abi şu üç taneyi de ben beş tane varmış. Kaç tane lazım bize? bir. altı çıkart, bir takmanın anlamı yok ki ya. Boş ver. Tamam, bunları bir düzeltelim hemen. Korumamız da tamam arkadaşlar. otuz sekiz milyon yüz elli dokuz olduk. Güzel de oldu valla. Yanlış korumaya bakıyoruz. Güzel de oldu. İçinde doldurduk bayağı korumanın. Şimdi bir geçeceğiz şeye, taşlara. Taşlar derken dirençlere geçeceğiz bu arada. Şimdi arkadaşlar elimizde on var. onun altında var mı? Var tabi, olmaz mı oğlum? Ama şuraya bak, dokuz dolu abi. Bunları ben değiştireyim hemen. Ateşe çevireyim hepsini. Niye ateşe çeviriyorsun diyecek olanlar vardır. Daha kolay. İlk başta ateş var o yüzden, yoksa esprisi yok yani, ateş takacağımdan değil. Ee, abiler bir tane onumuz var. Bunları ben ona basmayacağım tabii ki. Abi çok var ya. Ben bunları var ya birkaç tanesini ona basabilirim biliyorsunuz mu? Kaç tane istiyorduk? üç tane mi istiyordu? Bakalım. Çok var ya. Abi şurada çok da yokmuş anasını satayım. iki tane varmış. Çevirelim. Ben tabii bunları hemen ona bastıktan sonra gideceğim karanlığa çevireceğim. Ya da aydınlığa çevireyim. Çünkü Odin genelde aydınlık skill'i kullanıyor. Kullanılıyor. on, on. Bunu çıkar. Bunu tak. üç tane var elimizde. dokuz çıkar. on tak. on var. on iki var. on var. E bunu ne yapacağız? Bunu da karanlık yapalım hemen. Nitelik. Şunları çevir ateşe. Bunu da karanlığa çevir. Dirençler. Onlara bir bakalım. Arada karanlığa çıkar. Şunu tak. Tamam, güzel. beş tane oldu. Burada zaten her türlü çıkartırız. on iki, on bir, on bir. Abi on iki bir tane daha yaparız. Zaten taşlardan yapıyoruz onu. Yapmayın diyen olacaktır. H P taşı on iki alan. Onu da yapabiliyoruz gerçi. <laughs> Arzu kristali on iki. Hemen abi onu da takalım. on biri çıkartıp. Elimizde zaten hayvan gibi dokuz var. Neyi çıkartıyoruz? Takacağız işte. iki tane on iki, bir tane on bir. Neredeyse fullendi. Bir tane on birimiz kaldı. Çok güzel. Hemen şunu da düzeltelim de. Cacık cacık durmasın orada tek başına. Bu da tamam. Abi şu ejderleri basalım hemen. Pıt pıt pıt. Oh. Bir de gizli silah etkinliğimiz var. dört yüz dört yüz basma elimde var. O yüzden fazlalıkları basacağım şimdi. Bu ne lan bu? Keşke olsa. Arıtma. Ee, ne kadar? sekiz yüz tane ayırmam lazım. bin üç yüz doksan bir tane bas. bin tane kalacak. iki yüz tane daha bas. Güzel. otuz sekiz milyon dört yüz seksen dört oldu. Güzel S G kastık. Bunlara daha girmedim. Artıları basılacak arkadaşlar. Buradan çok güzel kasacağız. Harbi çok güzel kasacağız. Öyle böyle değil. Baştan söyleyeyim. Ama biriktiriyorum. Biriksin. Çok güzel şeyler olsun. Hani malzememiz olsun ki öyle basalım. Keyfini alalım. Tatlı tatlı. Şimdi başka neyimiz kaldı? Ha bunlar etkinlikte bir haltımıza yaramıyor. Etkinlikten sayılmıyor.
Bildiğim kadarıyla. Geçen de basmıştık, sayılmamıştı yazıta. Şunların fazlalıklarını bir basacağım. beş bin tane var elimizde. Şöyle bir level alsak bile yeter bizim için. Biraz zor gibi duruyor ama. Aldı, güzel güzel. Şöyle bin dört yüz tane yeter. Buna basamıyoruz zaten. Frigamız yok. O yüzden bunları da düşüreceğiz. sekiz yapsak güzel olur. Yaptık lan. Hepsi olmadı tabii. Şöyle bine kadar düşür bunu ya. Tamam, hepsi sekiz oldu. dokuz olanlar bile var. Tamam, çok güzel. Buradan da Odin'e güzel kastık. Ey, tertemiz. Hemen başka neyimiz kaldı? Bakıyoruz. Tattoları bekletiyorum. Tatto basmayacağım. Çünkü etkinliği geliyor. Elimde bir güzel tattom var. Başka neyimiz var? Sırasıyla bakalım. Sembiyozumuz var. Bir de sembiyozu abi elimizde üç beş varsa onları da basalım. Sembiyozu bekletmeye gerek yok. Potansiyel. Şuraya bak. <laughs> Neyse. <laughs> O bizim büyük yaramız. on altı abi yirmiye gideceğim saldırıyı. Oho, daha çok var. Buna basmaya gerek yok arkadaşlar. Şuna basalım. Elimizde sekiz yüz tane varmış. Allah belanı vermesin. Şuraya bak ya. Ayıp lan. sekiz yüz tane değilmiş bu arada. altı yüz tane mi ne vardı? Ayıp be. Burada bırakılır mı lan? Yani hiç yakıştıramadım. Şans meyvesi elimizde güzel birikti. Etkinlikte onu harcayacağız. Acımayacağız. Bu arada abi o ne? Bir dakika basabiliyor muyuz? Yokmuş ki, ikiymiş bu. Tih. Abi şu binek çok iyi ya. Harbi çok iyiymiş lan. Hani dört yüzünü falan yiyeyim. otuzluk olsa da bu arada alır binerim ben buna. Hani bu bayağı iyi binekmiş. Hadi bakayım. Ya kısmet taşlarımız. Bir de onlara bakalım. Bak unuttuk, düşmüştür. bin altı yüz tane var. bin yüz tane istiyor. kırk bir yaptık. Evet, güzel. Abi burada direnç direnç on artar. Bu da tamam. Bunlar tamam zaten. Şuna ver. Dediğim gibi şu an intikamcıyı açabiliyoruz. Ama yok abi, intikamcıya ben girmeyeceğim. İstemiyorum şu an intikamcı. Can sıkar. bin sekiz yüz tane bas şunu. sekiz yaptık. Fullendi mi lan bu da? Bu da maksanmış. İyi. İntikamcıya girmeyeceğim. İntikamcı çok teferruatlı değil ama hani bilmiyorum abi, bir de etkinlikte onunla uğraşacağız. Biraz daha elimizde intikamcı malzemeleri biriksin. Ondan sonra açarız ilerleyen süreçlerde. Ben alana girmiyorum. S G ile bir alakası yok. Bundan elli emir bekliyor falan filan diye düşünmeyin. Ben alana girmediğim için on M'de bile açsam bir şey değişmeyecek. Ama sadece S G içinde üç beş malzeme açıp hani intikamcı açıp üç beş malzeme basmak istemiyorum. Biraz daha gelişsin, biraz daha otursun. Ondan sonra bakacağız. Elimizde altın ağacımıza bir tıklayalım abi. Bizim kaçırdığımız canavar taşı bakalım. Fazlalıkları basalım abi. Hayvan gibi canavar taşı birikti. doksan altı bin ruh değerimiz var. Düşük mü? Bence biraz düşük. Binek marketine bakalım. Oo bak. Abi ruha altmış bir bin dokuz yüz altmış iki binde. Oh oh oh. Yeni binekler gelmiş. Oo kutsal kı. Ey gidey. Alırım. Bayağı binek gelmiş bu arada ha, olmayan. İlk defa bu kadar çok gördüm. Atladım var mı lan? Atladım yok ya. Tamam yok. Abi yirmi bir bir tane çok da yokmuş bu arada. O dursun. Şu bineklerimizi açalım. Kutsal kım. Ey gidey. Bir zamanlar o bunun şeyi varmış. Bir zamanlar peşinden ne koşardık. Şimdi yüzüne bakılmıyor. O birlik zamanları, birlik savaşları zamanları ne günlerde be. Ah ah özlemiyor değilim o zamanları. Birlik savaşlarının olduğu, herkesin çekişmeli savaşa elli kişi alabiliyorduk. S G sıralaması elli ilk elliye girebilmek için götlerine kıçlarını yırtıyordu millet. Ha, şöyle boş S G falan E P takıyorlardı savaş günleri.
Tabii ben hep bir gün öncesinin listesini yaptığım için çoğu kişi bilmiyordu. İşte benim S G'm yetiyor, giremiyorum lan hayvan eti yiyen. Değiştirmişim full taşlarını maçlarını. Sırf sıralamaya girebilmek için. Haksızlık. Almıyorduk. Peru oyuncusu, yargı, titan ruh taşı, bunları bastık zaten. Koruma malzemelerini de biriktiriyorum bu arada arkadaşlar. Şunları mesela geliştir. Elimde yirmi K var. Ha, on iki yapabilirim bunu. Ama etkinliğe gelmiyor. Yapalım. Niye yapmıyoruz ki? Değil mi? Hadi abi. S G vermiyor işte. on bin yapıştır. Tertemiz mis gibi. Yine biriktiririz. Korumamız on iki level oldu. Bunun malzemelerini yükselteceğim ben bu arada. Abi de şeye bakalım ya. Asıl korumamızın becerilerini. Aa, bunun malzemelerini düşürdük bu arada biz, değil mi? beş yüzü çok varmış. Çevir. Şuna tıkladık mı yüz ona düşüyor. Random birine gitsin. kırk bir yaptı. Bunu basamayız şimdi muhtemelen. Çünkü onu kullandık. Tamam. Abi iki yüz bakalım. Hop. yirmi beş, on beş, on bir. Şunu on dört, on beş yap yeter. Ekipmanlarımız, becerilerimiz, bunlara karışmıyoruz. Şu anda elimizde ne malzemesi, malzeme sesi var? Şunlara bakalım. yüz elli on level atlattı. Güzel, güzel, güzel. Şuna da bas. Şuna da bas. Atlatmadı. Olsun. yirmi iki milyon yüz altmış sekiz korumamız var. Bizim S G'mize eşdeğer. Daha doğrusu e, entegrele giden bir koruma. E, güzel. Arkadaşlar şu an e, elimizdeki itemler bu kadar. Unuttuklarım olabilir. Varsa da yorumlara yazmayı unutmayın. E, videomuz buraya kadardı. Lütfen beğenmeyi, yorum yazmayı unutmayın. Sizlerden tek ricam. Buraya kadar izleyenler zaten kesinlikle beğenip yorum yapmıştır. Abone olmayan varsa da abone olursa çok sevinirim. Sonraki videolar ne videolar istiyorsunuz yorumlarda belirtin. Size en çok talep edilen videoyu çekeceğim arkadaşlar. Şimdiden çok çok teşekkür ederim. Referans linkimle kayıt olmayı unutmazsanız sevinirim. İndirimler oluyor çünkü sizler için. Teşekkür eder. İyi günler dilerim. Kendinize çok dikkat edin.